Ve devam edelim. Yine kadınlarımızla devam edelim. Havacılık tarihi boyunca birçok kadın karşılaştıkları zorluklara rağmen kokpite geçmeyi ve pilotluk görevini layıkıyla yapmayı başardı. Sayıları az olmasına rağmen bu cesareti gösterip göklerde kritik görevler üstlendiler. yüz elli ikinci Akıncı Filo'nun tek kadın savaş pilotu, hava pilotu Üsteğmen Özgecan Özcan Engin de onlardan biri. Engin Hava Harp Okulu'nda başlayıp savaşan Şahinler olarak anılan F on altılara uzanan hikayesini T R T Haber'e anlattı.
Terörle mücadele operasyonlarında etkin bir şekilde görev alan F on altılar yedi yılı aşkın zorlu bir eğitim süreciyle birlikte fiziksel ve psikolojik testleri başarıyla tamamlayan kadın savaş pilotlarının da kumandasında göklere yükseliyor. Çok amaçlı tek jet motorlu savaş uçağı olarak tanımlanan Türk Hava Kuvvetleri bünyesindeki F on altılar Türkiye'nin gökyüzündeki en vurucu gücünü oluşturuyor.
Hava pilot Üsteğmen Özgecan Özcan Engin de gurur duyduğumuz kadın savaş pilotlarından biri. Adana İncirlik'te konuşlu onuncu Tanker Üs Komutanlığı bünyesinde yüz elli ikinci Akıncı Filo'nun tek kadın savaş pilotu olarak öne çıktı. O da çelik kanatlı şahinler olarak anılan F on altıların kumandasında gök vatanı koruyor.
Savaş pilotluğu gençlik hayalim oldu. Milli bayramlar, geçit törenlerinde Soloşuk ve Türk Yıldızları gösterileri beni çok heyecanlandırır ve etkilerdi. Bu beni Hava Harp Okulu'na girmeye motive etti. İstediğim mesleği yapıyorum, çok mutluyum, hayallerimin peşinden koştum. Verilen görevler her ne kadar zor olsa da aldığımız eğitimler sayesinde üstesinden geliyoruz. Öğrenci seçme uçuşlarındaki ilk uçuşumu unutamıyorum. İlk defa kokpitteyim ve gökyüzündeyim. Kalkışı, yerden kesilişimizi unutamıyorum. Büyülenmiştim desem abartmış olmam. Yaklaşık iki üç dakika sesim çıkmamıştı sanırım.
yirmi yedi yaşındaki genç pilot altı yılı aşkın süredir göklerde süzülüyor.
Şanlı Akıncı Yuvası benim ilk görev yerim. yüz elli ikinci Jet Filo Komutanlığı'nda çeşitli görevler icra ediyoruz. Bunlar hava savunma, scramble nöbetleri, terörle mücadele harekatı ve hava, e, harbi hazırlığın devamı e, kapsamında olan eğitimler. Genel olarak savaş pilotu olmaktan, gök vatanımızı korumaktan ve askerlik sanatını icra etmekten onur duyuyorum. Ayrıca Türk bayrağı altında bu görevleri icra etmekten gurur duyuyorum. Ailemse e, benim her zaman en büyük destekçim oldu. Onlar küçüklükten beri benim asker olmamı istemişlerdi. Gökyüzünden duydukları her jet sesine e, benim için el salladıklarını söylüyorlar.
Kadınlarını okutmayan milletler yıkılmaya mahkumdur. Atamızın ışığında bizler hayallerimiz için mücadeleden vazgeçmemeliyiz. Bilgi ve kültürle kendimizi donatmalıyız.
Kadın savaş pilotları gece gündüz demeden vatan nöbetini sürdürmeye devam ediyor.